Oyuncakların içindeki mavi renkli her şeyi alacağız. Havuzumuz da mavi, onun içine koyacağız, tamam mı? Bakalım ne kadar mavi oyuncağımız var. Tamam, getir hadi onları.
Mavi bu da mavi bu da bu da mavi bu da bu da mavi bu da bu da bu da bu da
Bakayım. Evet, bir sürü mavi vermiş.
bu da
Onları havuzun içine götürür müsün Çınar?
Ben vallahi buldum.
Bakayım sen de, evet sen de bulmuşsun. Onları havuzun içine koyar mısınız?
Bu da ya.
Çınar hadi. Hadi ben de yardım ediyorum size. Hadi ben bunları aldım.
Ben de bulayım.
Bence burada daha çok mavi oyuncak var. İyi bakın isterseniz çocuklar. Bu da mavi.
Hadi.
Bu da mavi.
Altı parası mı?
Bunda olsun mavi renk. Bak şeyler, Legolarda da mavi var. Bak Legolarda da mavi var.
Biliyorum, aldım.
Aldın mı? Ben de şunu alayım. Şunu alayım.
Benim kutum nerede?
Şu neymiş? Bu neymiş?
O şunun.
Aa evet. Ne ama bu? Dur şaşırdım ben de.
O şunu.
Aa şunun mu? Aa evet.
Yastık düştü. Anne yastık düştü.
Bununmuş.
Anne onda da var mı?
Tamam. Evet. Ben bunu aldım.
Ben de saat aldım.
Şu da mavi. Şu da mavi.
Saat saat saat.
Tamam evet, şu da mavi. Bunu da götür.
Ama ya görmüyor.
Mavi kalem. Olur mu mavi kalem?
Görmüyor mu?
Evet, mavi kalem de olur mu? Şurada bir tane daha Lego var.
Ben bunu götüreyim. Ben kırmızı.
Allah gitti.
Evet ben.
Götür onları, havuzun içine koy.
Ama ben
Mavi para.
götüreyim bunu. Hayır, para değil. Ben ne kadar doğdum.
Ne? Oo, ne kadar güçlüsün sen Çınar.
Evet.
Dikkatli götür, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Aha, aha buldum.
Bak şunu da götüreceksin. Bu da mavi.
Ya, tamam.
Bundan. Bunun üstüne koy istersen. Şaşkın. Bunu niye almadınız?
Ama bunun altında siyah var olmaz.
Tamam olsun ya, önemli değil. Çünkü arabalarda da siyah var bak. Havuzumuz da mavi.
Evet.
Çınar. Havuzumuz da mavi.
Evet.
Hadi gel bakalım.
Ben attım.
O beyazı al ama oradan.
Nerede?
O şeye kabı al oradan. Çıkarma onları, neden çıkartıyorsun? Tamam.
Ay şunlara vardı. Bir dakika. Bak.
Niye kırdın?
Arkadaşlar.
Hayır onlar olmaz. Onlar olmaz. Hayır onlar olmaz.
Ben
Hayır onlar olmaz ama. Şimdi bakın bunlara. Tamam mı? Ben bakayım başka mavi oyuncak var mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şu da mavi. Şunu da götüreyim. Şu da. Ne oldu? Ne oldu çocuklar?
Koca kafalar
Aa, havuzun içinde ne işi var bunların çocuklar?
Git git.
Nasıl, ne işi var bunların burada?
Git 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 git.
Oyuncaklarınız nerede?
Benim güzel kafayı işte. Git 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 git.
Aa, nasıl gidecek onlar ya? Çocuklar bak çok tatlı ama. Ama çok tatlı değil mi? Aa, ne kadar tatlılar ama baksana. Bence bunlar bizim olsun. Aa, dışarı çıkmıyorlar havuzdan. Havuz da mavi, o yüzden olabilir mi? Havuzu atayım çöpe.
Hayır.
Atacağım çöpe havuzu. Böylece atalım çöpe.
Gel.
Çınar ne yapıyorsun?
Ben de giyeceğim.
Nereye gireceksin?
Ben de kafaya dönüşeceğim.
Hayır ya.
Ben de.
Hayır. Dönüşürseniz hepinizi çöpe atarım. Hayır.
Ben de çöpe.
Hayır. He, vallahi atarım çöpe ikinizi de. Çocuklar bak ayağını ısıracak şimdi, göreceksin o zaman.
Git.
İyi hadi siz de girin o zaman. Ama dur bak siz de mavi kafa olursanız karışmam.
Tamam.
Tamam mı? Atarım çöpe.
Çınar gel atlayacağız.
Duydunuz mu?
Duydum.
Çınar duyuyor musun?
Duyuyorum.
Bak dönüşürseniz Allah, Çınar gitti. Mert! Mert gördün mü? Çınar'a bak Çınar. Çınar duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Ne yaptın sen ya? Ben sana mavi kafa olursun demedim mi Çınar ya? Neden atladın ya?
Anne bombayı atıp gitsinler suya.
E hadi sen de atlayacaktın, korktun değil mi? Bak Çınar nasıl dönüştü. Çınar iyi misin?
İyiyim.
Aa, ben size dönüşürsünüz demiştim.
Çınar sesimi duyuyor musun? Duyuyorum.
Çınar.
Zıpla.
Çınar abin de gelsin mi?
Gelsin.
Abin de atlasın mı?
Atlasın.
Dönüşsün değil mi?
Anne bombayı atıyorum.
Ne bombası ya, saçmalama. Onlar da dönüşür bak yoksa.
Git.
Mert hadi sen de atla.
Hayır.
Sen de dönüş.
Hayır.
Dönüşsene. <laughs> Hepinizi çöpe atacağım. Bak ya şaşkınlara bak ya.
Hayır.
Nasıl, ay ne kadar güzeller ama ya Mert. Çok tatlı olmuşlar değil mi? Çınar nasıl, güzel mi orası?
Evet.
Mutlu musun orada?
Mutluyum.
Dönüştüreyim mi seni?
Dönüştü.
Dönüştürmeyeceğim.
Dönüştü.
Bana ne? Atlamasaydın. Ben atlama dedim, atlayacağım dedin.
Anne sen atla.
Bana ne ya? Ben niye atlıyorum? Ben mavi kafa olmak istemiyorum. Siz olun mavi kafa. Allah! Ana Mert!
Anne!
Ne yaptın Mert?
Anne ben atladım yanlışlıkla ya.
Anne çok güzel.
Mert neden atladın şimdi dönüştün?
Anne!
Ne yapacağız şimdi?
Yanına gelin mi?
Çıkamıyorsunuz ki havuzdan. Baksana hepiniz havuzdasınız.
Ama
Güzel mi orası? Arkadaşlarınla mutlu musun Mert?
hayır. Ben mutluyum.
O zaman Çınar sen hep orada kal, olur mu?
Tamam.
<laughs> Gördün mü? Tamam dedi. Mert ya niye atladın ya? Atlamayacaktın hani.
Ya ayağım kaydı.
Oo. Hadi sihirle hepinizi göndereyim mi?
Evet. Evet.
Nereye göndereyim? Denize göndereyim sizi.
Hayır, eski halimize.
Eski halinize çevirmeyeceğim sizi.
Hayır.
Bana ne ya, atlamasaydınız.
Bize.
Okus pokus yapıyorum o zaman.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Okus pokus. Çocuklar. <laughs> Çocuklar. Havuz da yok. Mavi olan her şey gitmiş olabilir mi acaba?
Aynen. Yok bir insanın da koca kafa.
Havuz da gitti.
Evet, koca kafa.
Çocuklar havuzumuz da gitti, farkında mısınız?
Koca kafa çabuk gel anneme gel.
Aa, havuz da gitti diyorum. Hey, duyuyor musunuz beni?
Anne. Anne. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.